Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CSS nasıl tanımlanır onları göstereceğim. Hocam, CSS tanımlamayı nasıl yaparız? Yani nasıl CSS tanımlama türleri var derseniz, external CSS yani harici CSS tanımlaması, internal CSS yani dahili CSS tanımlaması, inline CSS yani o satırda geçerli olacak CSS satır tanımlaması vardır. Hadi gelin bir HTML sayfası ve de bir CSS tanımlamalarımızı yapalım. Burada CSS'e new file diyorum ya da bir HTML sayfası olarak oluşturuyorum. Burada index olarak belirtelim ve enterlayalım. Bir CSS sayfamızı otomatik olarak oluştursun. Ve HTML lang'lara vesaire takılmanıza gerek yok. <clears throat> Şöyle bir CSS tanımlaması var arkadaşlar. Şimdi size bunu bir paragraf etiketinde göstereceğim. Bu yazı da CSS uygulanmıştır diyeceğim. Bir HTML etiketi, bunları öğrenmiştik. Burada ilk baş external ya da ilk baş size inline CSS'i göstereyim. Arkadaşlar, inline CSS yani şuraya style yazıp iki nokta üst üste yazıp mesela buraya bir color, bunun rengine blue diyelim ve kaydedelim. Bunu gelip görelim. Gördüğünüz gibi bu yazıda CSS uygulanmıştır diyor. Yani bu CSS, yani inline CSS'i burada uygulamış olduk. Color blue verdik. Mesela geldik buna font size 55 piksel verdik. Font stili olarak. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi yazının boyutu büyüdü. Burada artıkın hayal gücü size kalmış arkadaşlar. Ben ilk başta tanımlamasını gösterdim. Sonraki tabii ne özellikler uygulanıyor, neler var. Bunları bir sonraki derslerde göstereceğim. Inline CSS budur arkadaşlar. Bunu şimdi Yorum satırını alacağım. Unutmuşum arkadaşlar herhalde. HTML'de nasıl yorum satırına alınır onu göstermemiştim. Şimdi sizlere göstereyim. Yorum satırı arkadaşlar. Şöyle küçüktür işareti, ünlem işareti, tire tire ve tire tire kapanış büyüktür işaretiyle bunun arasına yazdığınız tüm her şey web sayfasında görünmeyecektir. Nasıl hocam? Ben anlamadım bunu. Gel bana göster diyorsunuz. Geliyorum. Sayfaya kaydettim. Fark ettiyseniz o CSS yazdığım şeyler olmadı. Mesela buraya bu CSS, bu inline CSS tanımlamasıdır. Mesela yazdım. Bunu görmedi. Hocam bunu peki Google robotları görüyor mu? Sayfa kaynağını görünüyor fakat işleme almıyor arkadaşlar. Mesela incele kısmına geldim. Head'imi açtım. Burada body'mi açtım. Bakın burada ben tabii yenilememiş. Bu inline CSS tanımlamasıdır. Fakat işleme almamış farkındaysanız. Body etiketinde gözükmüyor. Şimdi farklı bir CSS tanımlaması olan stili göstereyim. Gördüğünüz gibi paragraf etiketini tanımlamasını yapıyorum. Yorum satırını alıyorum. Gelin tekrar ekrana bakalım. Farkındaysanız gitti. Şimdi bir diğer olan internal CSS. Hocam internal CSS ne? Dahili CSS arkadaşlar. CSS kodlarının hepsinin tek sayfada, yani şöyle indeks sayfasında CSS'i uygulamaktır. Nasıl hocam? Head tagları arasında oluşturduğunuz tüm CSS kodları internal CSS'e girer. Ya da body'nin içinde ya da farklı bir yerde. Hocam ben anlamadım. Sen kafamı çok karıştırıyorsun. Nasıl oluyor? Hemen göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şunu şuraya da bu internal CSS tanımlamasıdır diye yazalım. Ve head tagları arasına bir stil açalım arkadaşlar. Hocam yeni yeni şeyler öğretiyorsun. Arkadaşlar bunun anlamı ne demektir biliyor musunuz? Stil. Buraya stil deyip de yazabilirsiniz ama type'ına siz ne olur ne olmaz diye yazın. Text CSS. Burada yazacağım şeyler CSS olacak. Bir de metinsel anlamda olacak. Nasıl hocam? Yapalım ha. Mesela biz daha ne yapmıştık? Şuradaki paragraf etiketine stil uygulamıştık. Gelin bunu da internal CSS olarak uygulayalım. Mesela ne özellikler uyguladık? Şunları keseyim.
Şuraya da kapatalım. Mesela bu yazıda CSS uygulanmıştır diyor. Geleyim bunun aynısını buraya yapıştırayım. Mesela ne demişim? Color'una, yani rengine mavi demişim. Gelin burada red diyelim. Yani kırmızı. Font size'ına, boyutuna da ne diyelim? 25 piksel diyelim. Ve kaydedelim. Bakalım neler oluyor. Hocam ne yaptın sen? Burada hiçbir şey belirlemedin. Fark ettiyseniz seçici belirtmedim. Bu CSS'in nereye uygulanacağını bilmiyor arkadaşlar. Bilmesi için bir seçmeniz lazım. Ben mesela burada paragraf etiketini seçeceğim. P etiketini. Gelin burada P etiketini seçin ve blokları açın. Süslü parantezlerle açın ve aşağıya gelin, kapatın. Şimdi tanımladım. Gelin bakalım. Bu yazıda CSS uygulanmıştır. Gördüğünüz gibi font boyutunu ve yazı rengini uyguladık. Hocam iyi hoş da bu burada çok karmaşık olur. Biz bunu farklı bir yerde kullanalım. Bu da şimdi anlatacağım özellik en çok kullanılan kurumsal firmalarda, normal hayatınızda en çok kullanacağınız stil tanımlamasıdır arkadaşlar. Çünkü derli düzenli toplu olması lazım ve sizden sonra gelecek insanın burada ne uygulamış, burada ne yapmış yerine harici bir CSS'de bu harici bir CSS oluşturmuş ve çoğu şeyi oradan değiştirmiş. Hemen oraya bakayım ve CSS kodlarını düzenleyeyim diyecektir. Onun için arkadaşlar şuradaki stili kapatıyorum ben. Buradaki stili şöyle yorum satırını alayım ve kapansın. Şimdi buraya gelip sağ tıklayıp New, burada Style Sheet yani CSS. Ne diyelim? Style.css CSS dosyasını seçtim ve enterladım. Stil dosyam açıldı. Şimdi hocam stil dosyasını hazırladık da bunlar tamamen bağımsız. Ben bunu nasıl tanımlayacağım hocam? Arkadaşlar head tagları arasında, genellikle CSS'ler head tagları arasında tanımlanır. Çünkü sayfa yüklenir yüklenmez üstten aşağı doğru okunduğu için bu şekilde tanımlanır. Burada bir etiketimiz var. Link etiketi. Yani stil CSS'in yolunu belirteceğiz burada. Hangi klasörde olduğunu. Link rel style sheet. Style sheet. Bunun bir stil dosyası olduğunu belirtiyoruz. Tipinin tek CSS ile yazılmış kodlar ve Dosyanın uzantısı, yani yolu nerede? Bu dosyayı nerede arayacağım ben? Nerede arayacağım da buraya dahil edeceğim diyor. Ben ne demiştim? Style CSS demiştim. Enter'lamıştım. Kapattınız. Evet, işte bu kadar. Her zaman arkadaşlar şöyle yapın. Kodların daha anlaşılabilir. Daha sonra baktığınızda neyin ne olacağını öğrenmeniz için bunlara bir yorum satırı yazın. Nasıl hocam? Şöyle. Yorum satırını açıyorsunuz. Mesela bu dahili CSS. Pardon. Bu harici custom CSS, yani özel CSS kodlarıdır dediniz. Hocam biz bir CSS kodu yazmadık. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Bunları ayırabilmeniz için buraya bırakıyorum arkadaşlar. Burada bir paragraf etiketi de daha uygulayalım. Bu yazıda bunu da şöyle yapalım. Internal CSS. Bu yazıda inline CSS. Bu yazıda external CSS uygulanmıştır diyeceğim. Hocam external CSS uygulanmıştır dedin ama burada herhangi bir şey CSS yazmadın. Yazalım arkadaşlar. Şuradaki kodları tekrar yapıştırıyorum ki hani diğerlerinden farkını anlayın. Şimdi bizim seçeceğimiz, burada bir seçici yapmamız lazım. Biz hangi şeyi uygulayacağız? Biz paragraf etiketini uygulayacağız. Bunları daha önce göstermiştim. Şimdi buradaki kodları buraya yazıyoruz. Yapıştırıyoruz. Bir kaydediyoruz. Bakalım. Bu sefer de rengini ne yapalım? Yellow, yani sarı yapalım. Sarı olsun. Boyutu da 155 piksel olsun. Gelip bakalım. Bu yazıda external CSS uygulanmıştır. Bakın sarı oldu. Boyutu da 155 piksel oldu. Demek ki doğru yoldayız. Bu biraz uzun sürdü arkadaşlar bu video. Ama hani gerekli olan, temel olan şeylerdi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.